Yapıyoruz. Önümüzden bir kişi çıktı. Arkadaşlar şu an bir oldu. Bunu acaba yenebilecek miyiz arkadaşlar? Önce abone olmayı, sonra like atmayı, sonra görüntülemeyi, sonra da bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Her abone bir gol eder arkadaşlar. Bakın. Yani abanın, kırın arkadaşlar. Birazdan bir tane daha atarım arkadaşlar. Siz abone olun. Arkadaşlarınıza atın. Tamam mı arkadaşlar? Yine bir simge kullanıyoruz. Öğren de gel arkadaşlar. Eğer arkadaşlar biri size kullanıyorsa demek ki siz şanssız olacaksınız. Ama ben ultra yaptığım için, abandığım için oyuna oyun şey oluyor tabii ki de. Kabul etmiyor. O yüzden 4-1 sapladım. Siz izlemeyi halen devam edeceğiz. Sadece 27 saniye kaldı. Sadece 90 saniye arkadaşlar. Bir dakika 30 saniye. Evet, şu an 6-1 sapladığımı düşünüyorum. Fener'de Beşiktaş. Yani şu an 8-1 oldu. Ve bitti.